İstanbul'un en değerli bölgesi Suadiye Bağdat Caddesi'nde Coldwell Banker Solo'nun büyüleyici dünyasına hoş geldiniz.
Burada sadece ev almak, satmak ve kiralamak değil, yaşamınızı yeniden tanımlamanız için bir fırsat.
Kariyer yapmak isteyenler için ise sadece bir ofis değil, geleceğinizi inşa edeceğiniz güçlü bir temel sunuyoruz.
Ofisimizde her adımda sizi destekleyen bir ekip ve tüm ihtiyaçlarınıza cevap veren hizmet anlayışını bulacaksınız.
Coldwell Banker Solo'da hayallerinizin ve hedeflerinizin sınırlarını zorlamaya ve başarılarınızı daha yükseklere taşımaya hazır olun.
Bu büyüleyici dünyaya adım atmak için siz de bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Solo. LüksünSolisti.